Öncelikle ben bir kadının muayenesini yapıyorum. Artı bir takım laboratuvar tetkiklerini istiyorum. Bazen basit bir kansızlığı tedavi etmek bile kişiye kendisini daha iyi hissettiriyor. Çünkü vitamin eksiklikleri bedeni daha depresif hale getiriyor, gücünü alıyor. Hani kadının gücü yok, yaşamı ancak götürürken bir de sevişelim mi diyor beden. Bir de bunun sonucunda hamile olma ihtimali var. Beden bütün bunların hesabını yapıyor. Bedenlerini tanımakla ilgili egzersizler veriyorum, ev ödevlerini veriyorum. Yani biraz eğlenerek bedenlerini keşfetmeye hevesli olmalarını istiyorum. Biraz hani eğlence gibi bunu
Oyun gibi.
oyun gibi bir heyecanla biraz beraberliklerini yaşamalarını, birbirlerini tanımalarını ve buna hevesli olmalarını istiyorum. Eğer temelde duygusal olarak da başka bir problem yoksa, iletişimde ciddi bir sıkıntı yoksa genellikle çok hızlı bir şekilde yol alıyorlar. Şimdi bunları çözmeden cinsel hayatı düzeltmek çok kolay olmuyor.
Düzeltmek çok zor tabii.
Çünkü orada tatmin olması gereken başka duyguları var. Şimdi bunları hiç tatmin olmamış, ne bileyim işte bir şey yapmak istemiş hayatında, ne bileyim terzilik yapmak istemiş. Öyle bir hastamın annesi vardı. Çok terzi olmak istemiş, babası bankacı yapmış onu. Kadının derin öfkesi var. Babasından başlayan öfkesini kocasına yansıtıyor.
Bak sen ya.